Dahi yazılı değil raporda. Yani ne mühendisidir bunlar? Rapor.
Vatandaş fark etmedi, hükümet zam yapmadık dedi. Ama elektrikte son bir yılda gizli zam artışı oranı %5'e vardı. Çünkü TEDAŞ'ın gözü kaçak kayıp bedelinin karşılanması için vatandaşın cebinde. Enerji birim fiyatı değişmedi, fatura kalemlerine kuruşluk zamlar yapıldı.
Vatandaş elektrik faturasını eline aldığında fark etmedi belki ama TEDAŞ kaçak kayıp enerji açığını vatandaşın cebinden karşıladı.
Bu gizli zam dediğimiz şey kayıp kaçak bedelinin enerji bedeline değil de faturanın bileşenlerini oluşturan diğer bedellere yansıtılarak fiyatların artmasını oluşturan nedenler.
Faturadaki her kaleme gözle görülmeyen kuruşluk zamlar yapıldı. Zammın nedenini ise Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Başkan Yardımcısı Hüseyin Ergün Doğru açıkladı.
Faturanın bileşenlerini oluşturan diğer dağıtım bedeli, perakende satış bedeli diye faturalarda görürsünüz. Bu bedellere işte %5, yaklaşık %5 oranında artımlarla yedirilerek, yani siz enerjiyi belli bir kilowatt saat olarak alırsınız. Fakat satışınız aynı miktarı tutmaz. Arada bir kayıp ya da kaçak miktarı olur. Onun parasını ödemek zorundasınız. Yani dağıtım şirketleri bunun parasını satın aldıkları yere ödemek zorunda. Bunu da ceplerinden ödemeyeceklerine göre vatandaşın cebinden alarak kapatmaya çalışıyorlar.
Aslında bu zammı fark etmek mümkün.
56, 32, 61 bu üçünün toplamı kadar kilowatt 6, 8, 9, 149, yani toplam bu. 149 kilowatt. Eğer önümüzdeki ayda yaklaşık 149, 154, yani buna yakın bir şey, evlerde çok fazla değişmez tüketimler çünkü. Miktarlarda afaki bir değişme varsa bütün bu değerleri bir önceki faturayla karşılaştırması gerekiyor. Karşılaştırdığında neye ne kadar zam yaptığını bunların görecek.
Çoğu zaman fark edilemeyen bu gizli zamlar 12 ay çerçevesinde değerlendirildiğinde ise TEDAŞ'ın yıllık 34 milyon kar ettiği göze çarpıyor.
34 milyon lira bedel. Evet. Türkiye'de 30 milyon abone var. 30 milyon abone de %5 oynadığınız zaman bizim hesaplarımıza göre bir yılda 34 milyon lira, yanılmıyorsam bir yere kaydalmışsın. 34 milyon lira artı kar elde etmiş oluyorsunuz.
Yani.
Kuruşlarla.
İlk depremde yıkılabilir. Ancak içinde her gün 1000'den fazla öğrenci eğitim görüyor. Çekmeköy'deki Hatice Mehmet Ekşioğlu İlköğretim